Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanar taciyerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git Diyemem Aldırırım Çiğnerim Çiğnenirim Hakkı tutar kaldırırım Zalimin hasmıyım ama Severim mazlumu İrticanın şu sizin lehçede manası Bu mu?